YouTube'un dislike sayısını geri getirmesini isteyen teknoloji kanalına hoş geldin. Ben Maske. Bugün yurt dışında popüler olup Türkiye'de pek bilinmeyen bir markadan bahsedeceğim ve bununla birlikte içerik üretenler ve oyuncular için bu markaya ait fiyat performans 2 kulaklığı inceleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Öncelikle kısa bir hikaye anlatacağım sana. Sıkılıp videoyu kapatma çünkü videonun çok işine yarayacağını düşünüyorum. Neyse, bundan aylar önce ses kayıtlarımı alabileceğim kaliteli bir mikrofon arıyordum. Mikrofon piyasasına hakim olmadığım için YouTube kanallarının önerdiği mikrofonlara baktım. Fakat önerdikleri modeller aşırı pahalıydı. Belki bir yerlerde çok daha ucuza başka mikrofonlar vardır diyerek araştırmaya devam ettim. Ve birkaç saatlik araştırmanın sonucunda bir forumda hiç cevap almamış bir konu buldum. Bu konuda Fifine adlı markaya ait bir mikrofonun alınıp alınmayacağı sorulmuştu. Marka ismi bana garip geldiği için modeli araştırmaya başladım ve mikrofon testlerini görünce inanamadım. Bu model rakiplerinin neredeyse 3'te 1'i fiyatına satılıyordu ve ses kalitesi rakipleriyle aynı, hatta çok daha iyiydi. Bu kadar iyi fiyat performans mikrofon satıyorlarsa diğer ürünleri de böyledir diyerek Fifine adlı markanın diğer ürünlerini araştırmaya başladım. Ve araştırmalarım sonucunda bu markanın 2009'dan beri Amerika, İngiltere ve Kanada gibi ülkelerde fiyat performans ses ekipmanları sattığını öğrendim. Bu markanın diğer ülkelerde tanınıp ülkemizde bilinmemesi çok garip gelmişti. Yabancı birçok video olmasına rağmen Türkçe video sayısı çok azdı. Bunun üzerine bu markanın ürünleriyle ilgili video çekmeliyim dedim. Bugün inceleyeceğim iki kulaklıkta bu markaya ait fiyat performans, benim de kullanıp oldukça beğendiğim H6 ve H8 modelleri. İlk önce oyuncu kulaklığı olan H6 modeline bakalım. Fakat ondan önce Fifine'in Türkiye distribütörü olan Elit Müziğe ürünleri gönderdikleri için teşekkür ederim. Kendileri ürünlere 2 yıl garanti desteği veriyor. Eğer videoyu izledikten sonra kulaklıklardan birini almak istersen açıklama kısmında belirttiğim adresten satın alabilirsin. Evet, şimdi kutu açılış videolarından nefret ettiğim için hızlıca kutuda ne var ne yok onu göstereceğim sadece. Kutudan kulaklığın kendisi, mikrofonu, taşıma çantası ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Kulaklığın fiziksel özelliklerine geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Kulaklık Xbox uyumlu değil, bilgin olsun. Yani bu kulaklığı Xbox cihazında kullanamıyorsun. Kulaklığın fiziksel özelliklerini zaman kaybetmemek için hızlıca anlatmak istiyorum. Kulaklığın sağ ve sol tarafında RGB ışıklar bulunuyor. Kulaklığın herhangi bir yazılımı olmadığı için bu renkleri değiştiremiyoruz. Sürekli döngü şeklinde renkleri kendisi değişiyor. Malzeme kalitesine baktığımızda kafaya ve kulaklara temas eden kısım oldukça yumuşak, malzeme olarak suni deri kullanılmış. Kafam oldukça büyük olmasına rağmen kafaya rahat oturuyor ve 330 gramlık ağırlığı sayesinde herhangi bir şekilde rahatsız etmiyor. Kulaklığın kulak kısmı yukarı aşağı oynayabiliyor fakat sağ ve sol yönde dönmüyor. Sınırları zorlayarak esnetmek istediğimizde ise herhangi bir sorun olmuyor. Kulaklıkla birlikte gelen mikrofonu göstermiştim hatırlıyorsan. Bu mikrofon takılıp çıkarılabiliyor. Esnek yapısı sayesinde kolayca yönlendirebiliyorsunuz. Fakat burada dikkatini çekmek istediğim nokta mikrofonun yapısı falan değil, ses kalitesi. Bu mikrofon ses kalitesi olarak şu ana kadar gördüğüm en kaliteli kulaklık mikrofonu. An itibariyle sesimi Fifine H6'nın mikrofonundan duyuyorsun. Sesimde herhangi bir efekt, oynama hiçbir şey yok. Kendi saf sesim.
Aslında mikrofonu test ederken yorumlarda en çok sorulan sorulardan birini de cevaplamak istiyorum. Ses benzerliği sebebiyle yorumlarda birçok kişi PC Hocası kanalından Taner Aydos olduğumu düşünüyordu. Orijinal sesimden de anlayacağın üzere ben Taner Aydos değilim. Diamond Tema hiç değilim. Bunu da bu şekilde açıklamış olayım. Kulaklığın 3 metrelik kablosu üzerinde ayarları kontrol edebildiğimiz bir kumanda bulunuyor. Tüm tuşlar burada bulunuyor. Kulaklık üzerinde başka herhangi bir tuş yok. Bu kumanda üzerinden sesi açıp kısabiliyoruz. Mikrofonu aktif edip kapatabiliyoruz. 7.1 özelliğini açıp kapatabiliyoruz ve son olarak equalizer ayarlarını yapabildiğimiz bir tuş bulunuyor. Bu tuş aracılığıyla kulaklıkta bulunan 3 adet equalizer ayarı arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu ayarlar film modu, oyun modu ve müzik modu. Fakat şunu belirtmek istiyorum. Oyun modunda baslar doğal olmayan yüksek seviyelere geliyor. Bundan dolayı ben oyun oynarken oyun modunda değil de müzik modunda oynadım ve gayet memnun kaldım. Bu benim alışkanlıklarımdan dolayı olabilir, bilmiyorum. Fakat oyun modunda pek rahat edemedim. Ses kalitesi olarak da yorumlarımı soracak olursanız ben kulaklığı hep müzik modunda kullandım. Basların ve midlerin oldukça doyurucu olduğunu, tizlerin ise bas ve midlere göre biraz daha geri planda kaldığını söyleyebilirim. Fakat yine de piyasada aynı fiyata satılan rakip oyuncu kulaklıklara kıyasla çok daha iyi bir ses kalitesi olduğunu da söylemek lazım. 7.1 özelliğine gelecek olursak, öncelikle 7.1 nedir bilmiyorsan şöyle anlatayım. 7.1 Surround ses olarak geçen bu teknoloji, farklı açı ve mesafelerdeki seslerin daha net bir şekilde anlaşılmasını sağlayan bir teknoloji. Kulaklığın içinde bulunan birçok farklı ses kanalı sayesinde oyun oynarken düşmanın hangi yönden geldiğini daha iyi bir şekilde anlayabiliyorsun. Ayrıca bu teknolojiyi destekleyen filmlerde daha gerçekçi ses deneyimleri elde edebiliyorsun. Bu teknoloji kulaklıklarda sanal ve gerçek olmak üzere ikiye ayrılıyor. Gerçek 7.1 kulaklıklar içerisinde bulunan birden çok ses sürücüsüyle gerçek 3D ses deneyimi sağlarken, sanal 7.1 ise 2 adet ses sürücüsü kullanarak yazılım desteğiyle sadece gerçek 7.1'i taklit ediyor. Sanal ortamda 3 boyutlu ses oluşturmak için zaman farkından yararlanarak beyni kandırmaya çalışıyor. Başka yaptığı bir şey yok. 7.1 teknolojisini anladığımızı düşünüyorum. Fifine H6'da bulunan 7.1 kalitesini soracak olursan da ben piyasada sanal 7.1 özelliği bulunan hiçbir kulaklıktan memnun kalmadığım gibi bunun 7.1 performansını da pek beğenmedim açıkçası. 7.1 özelliğini aktif ettiğiniz zaman sesler biraz daha tizleşiyor. Yani ufak da olsa sesten bir kayıp yaşıyorsun ve stereodan çok da farklı olmayan bir ses deneyimi elde ediyorsun. Şimdi oyuncular için olan modeli H6'yı anlattım. Eğer içerik üreticisi değilsen videonun devamını izlemene gerek yok. Kendine iyi bak. Şimdi geçelim stüdyo kulaklığı olan H8 modeline. Fakat geçmeden önce stüdyo kulaklığı alırken karşılaşabileceğin 3 önemli terime bakalım. 1. Frekans aralığı. Biliyorsun ki sesler titreşimlerden oluşuyor. Seslerin titreşme hızı bize frekansı belirtiyor. Titreşimlerin yavaşlamasıyla frekans değeri düşüyor. Bu şekilde bas sesler oluşuyor. Tam tersi frekans değeri yükseldikçe de titreşimler hızlanıyor. Bu şekilde tiz sesler oluşuyor. Anlattığımdan hiçbir şey anlamadıysan basit anlayabileceğin şekilde anlatayım. Kulaklık modellerinin teknik özelliklerinde iki adet frekans değeri göreceksin. Hertz ve kilohertz değerleri. Bu baştaki Hertz değeri bize bas frekansını, sağdaki kilohertz değeri ise tiz frekansını veriyor. Bu değerler arasındaki fark açıldıkça baslar ve tizler o kadar doygunlaşıyor. Tabi insan kulağının duyabildiği maksimum değerler 20 Hz ve 20 kHz civarlarında. Bundan dolayı birçok kulaklığın bu değere sahip olduğunu göreceksin.
2. Empedans. Bu değer bize kulaklığın iç direncini belirtiyor. Ohm değeriyle gösteriliyor. 16, 32, 48 gibi değerlere sahip olabiliyor. Bu ohm değeri arttıkça güç tüketimi artıyor ve aynı güç seviyesinde ses seviyesi azalıyor. Şöyle örnek vereyim. Elimizde iki adet kulaklık var. Biri 16 ohm değerine, diğeri ise 32 ohm değerine sahip. 16 ohm'a sahip olan model aynı güç tüketiminde daha yüksek ses veriyor. Bundan dolayı telefon ve benzeri taşınabilir cihazlarda düşük ohm değerine sahip kulaklıklar kullanmak çok daha mantıklı. Fakat şunu da söylemek lazım. 32 ohm olan model daha yüksek ses seviyeleri için daha yüksek güce ihtiyaç duyuyor. Bunun sayesinde kulaklığa fazla yüklenecek bir ses ekipmanı vesaire kullanıyorsan oluşacak hasarlardan daha iyi korunuyor. Bundan dolayı profesyonel referans kulaklıklarına bakarsan eğer neredeyse hepsinin yüksek ohm değerine sahip olduğunu göreceksin. 3. Hassasiyet. Kulaklık hassasiyeti kulaklığın belirli bir güç seviyesinde ne kadar yüksek ses çıkarabileceğini belirtiyor. Üreticiden üreticiye göre değişse de 85 desibel ses hassasiyeti düşük sayılırken 115 desibel yüksek sayılıyor. Tabi bu saydığım 3 terime bakarak bir kulaklığın ses kalitesi hakkında kusursuz yorum yapamayız. Kulaklıklarda deneyimler de çok önemli. Bundan dolayı alacağın kulaklığı önceden denemende fayda var. Şimdi Fifine H8 inceleyelim. Kutudan kulaklığın kendisi, taşıma çantası, 3.5 mm mini jack kablosu, 3.5 mm'den 6.5 mm'ye jack kablosu ve kullanma kılavuzu çıkıyor. Fiziksel özelliklerine geçtiğimizde yine kulağa ve kafaya temas eden kısımlar yumuşak suni deri. H6 modelinde de olduğu gibi derin bir kulak alanı bulunduğu için büyük kulaklara veya büyük bir kafaya sahipseniz sorun yaşamıyorsunuz. 265 gram ağırlığa sahip olan kulaklığın herhangi bir kumandası bulunmuyor. Yine kulaklığın kulak kısmı yukarı aşağı oynayabiliyor fakat sağ ve sol yönünde dönmüyor. Kulaklıkta herhangi bir mikrofon da bulunmuyor. Ses kalitesine geçecek olursak, kulaklığı denemeye başladığın ilk andan itibaren şunu fark ediyorsun. Baslar ve tizler tam olması gerektiği gibi. Olayı şöyle anlatayım. Ben videolarımı düzenlerken normalde çok bilinen bir markanın kulak içi kulaklıklarını kullanıyordum. Ve bu kulaklığı kullanırken kendi sesimin bas miktarının fazla olduğunu düşünerek basları hep kısıyordum. Aynı videoyu bu kulaklıkla düzenleyince fark ettim ki aslında sesimde baslar normal, hatta olması gerekenden bir miktar daha düşükmüş. Bu şekilde çok daha kusursuz bir şekilde videodaki sesleri düzenleyebildim. Az önce de sana kulaklıklarla ilgili 3 önemli terimden bahsetmiştim hatırlarsan. Şimdi de Fifine H8'in teknik özelliklerine bakalım. Öncelikle frekans değerine bir göz atalım. Fifine H8 20 Hz ve 20 kHz arası frekans değerine sahip. Bu değerler sayesinde baslar ve tizler oldukça doygun bir şekilde duyuluyor. Tabi oyuncu kulaklıklarındaki gibi abartılı baslar veya tizler duymuyorsun. Referans kulaklıkları normal kulaklıklardan ayıran en önemli özellik de budur zaten. Sen gündelik kullanım için bir kulaklık aldığın zaman sesleri olduğu gibi duyamazsın. Çünkü bu kulaklıklar senin müzik deneyimini arttırmak için frekans değerleri oynanmış şekilde tasarlanıyor. Bundan dolayı basları, tizleri veya midleri daha doygun olabiliyor. Sonuç olarak eğer seslerle işin varsa ve sesleri olduğu gibi duymak istiyorsan referans kulaklığı almak zorundasın. Ayrıca normal kulaklıklara göre çok daha çirkin oldukları için çalınma riskleri çok daha az oluyor.
Geçelim hassasiyeti. Fifine H8 95 desibel ses hassasiyetine sahip. Hatırlarsan daha önce sana 85 desibel düşük sayılırken 115 desibelin yüksek sayıldığından bahsetmiştim. Bundan dolayı 95 desibel ses hassasiyeti gayet ideal. Empedansa baktığımızda ise 32 ohmluk empedans değerini görüyoruz. Bunun da giriş seviye bir referans kulaklık için gayet ideal olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak uygun fiyatlı, müzikle dinleyebileceğin bir oyuncu kulaklığı arıyorsan Fifine H6'ya bakabilirsin. Ya da ses kayıtlarını ve düzenlemelerini yapacağın giriş seviye uygun fiyatlı bir referans kulaklığı arıyorsan Fifine H8 gayet güzel bir tercih. O zaman yavaştan videoyu bitirelim. Video önerilerin varsa yorumlara yazabilirsin. Ve videoyu beğendiysen like, beğenmediysen dislike atabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.